Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size perspektif ev çizimini göstereceğim. Ben başlamıştım. Bundan devam etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi şu iki köşeye ilk olarak nokta koyuyoruz. Ve şu cetvelimizi alıp ortadan bir çizgi çiziyoruz arkadaşlar. Ve sonra şu köşelerden birleştiriyoruz. Şimdi ben buradan devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi pencerelerimden devam edeceğim. Zaten bir ev olduğu şu köşelerinden anlaşılıyor. Şimdi devam edelim. Sonra şu ortadan bir çizgi çekiyoruz cetvelimiz yardımıyla. Şu şekilde. Çok bastırmayın, sonra silinebilsin arkadaşlar. Şu şekilde. Bu pencerelerimizin camlarının hizaları olacak arkadaşlar. Şu şekilde pencerelerinizi ayarlayabilirsiniz. Hangi doğrultuda olmasını istiyorsanız uzunluğunu filan. Ben bu ayar iyi gibi geldi bana. Evet, ben bu ayarda yapmak istedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonra cetvelimizi çizdiğimiz yerden şu şekilde ayarlıyoruz pencerelerimize göre. Ondan sonra çizgimizi çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde penceremiz büyük oldu. Ben onu biraz daha küçültmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden şu aradan cetvel yardımıyla şu şekilde bir çizgi. Evet. Gördüğünüz gibi penceremiz ortaya çıktı. Burada da bir tane penceremiz olacağı için arkadaşlar oraya da bir çizgi çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde pencerelerimiz de şunu ortadan silelim arkadaşlar. Evet, pencerelerimiz oldu. Ve şu köşeleri silmeyi unutmuşum arkadaşlar. Bunları da siliyoruz. Ve pencerelerimiz de hazır oldu arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi kapıyı buraya da pencereler çizeceğiz. Onun için de şuradaki noktayı, odak noktasını kullanacağız arkadaşlar.
Şimdi pencerelerimizin çizgilerini de ayarlayalım. İsteğe göre hangi yükseklikte olacağını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, çizgimi çizdim arkadaşlar. Şimdi aynı hizadan şuradan şu pencerenin hizasından bir çizgi daha çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu cetvel yardımıyla yaparsanız daha güzel olur. Şimdi pencerelerimizin genişliğini ayarlayalım. Evet. Bunun boyunda olsun istiyorum. Şu şekilde şu. Evet, şuradan bir çizgi çekelim. Evet. Şuna yakın bir boşlukta aynı boşluğu da buraya yapalım. Eşit olursa daha hoş olur çünkü. Şu şekilde zaten ev olduğu bayağı anlaşılıyor bu şekilde. Şuradan bir çizgi. Evet, şimdi pencerelerimizin arasındaki boşlukları silip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi pencere arasındaki boşluklarımızı sildik. Şimdi şu şekilde çatının üstünü çizmiştim ben. Bütün evlerde çatının en üstü gözüküyor mutlaka arkadaşlar. Şimdi oraları yapalım. Bunun için elinizin altına bir peçete koyarsınız. Resminiz bozulmaz. Evet arkadaşlar, resim kalemin bozulmaması için izleri ben peçete koyuyorum. Bu şekilde iplerimizi alıp istediğiniz şekilde camları çizebilirsiniz. Bu şekilde size kalmış. Evet arkadaşlar, ben bu camların aralarını da çizip geleyim. Evet arkadaşlar, ben böyle evin camını yaptım. Sizlere ben bunu bir eski köy evleri gibi yapacağım bu camlarını falan. Ama size bir şey göstermek istedim. Bunu tam böyle ortadan değil de şu odak noktasına göre çizerseniz eviniz böyle daha hoş durur. Şu şekilde bastırmadan çizin.
Bir de ayrıntılar çok gözünüze eğer batmıyorsa insanın hiç silmenize gerek yok. Bakın böyle göze batan bir ayrıntısı olmadığı için şurası hariç geri kalanını dokunmayacağım arkadaşlar. Aynısını da şu şekilde burayı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, buradan da bir çizgi çekiyoruz. Evet, şu şekilde camlarımız oldu. Şimdi şu silgiyle şu aralarını siliyoruz. Şu ortalarını silmenize gerek yok. Bütün resmi bitirdikten zaten o bitirince orası zaten belli olmayacak. Ben şimdi bu camlarımı biraz daha böyle güzelleştireyim arkadaşlar. Size öyle göstereyim. Evet arkadaşlar, camlarımızı ben bu şekilde yaptım. Bunları pastel boyayla boyayacağım için bu ahşap efektini, görünüşünü vereceğim. Boyamak da önemli burada bunu arkadaşlar. Şimdi bu camları da sizlerle birlikte yapalım. Şu şekilde peçetemi alayım. Çünkü elim değmesin kağıda. Bu şekilde cetvelin şu hizasıyla, evet. Düz olmadı diye şey yapmayın arkadaşlar. Ahşap olduğu için arada o şeyleri olması gerekir yine de. Yine odak noktasına bağlı bir şekilde. Buradan bunu alıyoruz ve burada bitiriyoruz. Aynı şekilde şu alt tarafını da şuradan odak noktasına bağlı bir şekilde şu şekilde, evet, ve öbür köşesini de yapalım. Şu şekilde gözükmüyor ama. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi öbür camı da yapayım ben. Evet arkadaşlar, camlarımı da bitirdim. Şimdi şuradaki kiremitleri çizeceğim. Onu çizeceğim dedim ama unuttum arkadaşlar. Şu şekilde şöyle yine pencerenin üstüne koyup şu en üstünü sadece arkadaşlar. Şu şekilde.
Orası öyle olacak zaten. Bakalım. Evet, en üst kiremitleri bunları böyle şu çizgilere uyarak şu şekilde çiziyoruz. Aynen bu şekilde, evet. Bu kiremitlere pek takılmayın arkadaşlar. Zaten kiremit her şekilde düz durmaz. Yani olmadı diye silip silip yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Ben hala şuraya devam edeyim. Hala. <laughs> Umarım arkadaşlar videoda sıkılmıyorsunuzdur. Biraz sıkıcı konuşuyorum. Sıkılırsanız da çok normal bir şey. Evet. Ve bu şekilde oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu. Sadece şurası biraz olmadı. Orayı da silmemize gerek yok. Şu şekilde kalemimizle düzeltebiliriz. Evet arkadaşlar, aynısını da buraya yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu çatının burasını da yaptım. Perspektif yaparken her çizdiğiniz nokta bile evin ya da herhangi çizeceğiniz bir nesnenin zaten görüntüsünü direkt veriyor. Şimdi kapısını çizeceğim arkadaşlar. Kapısını ben hangi tarafa çizsem? Şuraya çizeceğim ben kapısını. Size bağlı, nasıl isterseniz öyle çizebilirsiniz. Şu şekilde yine cetvelle şuradan kapıyı ayarlıyorsunuz. Hangi şu ikisinin arasına yapmak istiyorum ben. Yine köy evi tarzı ahşap bir kapı. Çizgimi çektim. Ve buraya da çiziyorum bir tane çizgi. Evet. Şimdi şu ortadan şu perspektif olarak odak noktasından şu şekilde çiziyorum. Evet, çizdim şimdi. Şimdi bunun da etrafına ben şu şekilde yapacağım. Şuraya da yapacağım aynısını.
Evet. Ve şuraya da yapacağım. Yapamadım. Evet. Ve kapımız da oldu. Şimdi ben bunu yani eskiden olduğu gibi, yani filmlerde falan gördüğümüz gibi eski filmlerde şu şekilde çapraz mı çizdim? Evet, sanki biraz çapraz çizdim. Ben bunu düzelteceğim. Evet. Pek göze batmıyordu ama ben rahatsız oldum. Şu şekilde. Üçgen cetvel olduğu için arkadaşlar yine biraz sıkıntı oluyor. Şimdi bu aralık olur yine bu kapılarda çok az bir. Ama çok az gram bir kapı aralık. Evet, şu şekilde. Şimdi bunu eskiden ben eski filmlerde gördüğüm gibi hep şöyle kapı kolları oluyor diye biliyorum. Yuvarlak. Şöyle. Şurada metal bir kulüp. Tek taşa benzedi. Evet arkadaşlar. Şu şekilde metal kulüplerimizi de yaptım. Şimdi şöyle. Ay biraz fazla çizdim orayı. Ahşap efekti vereceğiz. Bunun için ilk önce bir peçetenin üstünü şu şekilde karalayın. Bu sivriliğini alsın. Evet. Şimdi onu katlayıp koyacağım ben. Şu sivriliğini alsın ve şu şekilde kalemi yan tutarak ahşap desenleri verebilirsiniz. Bunu pastel yapacağınız için yani açıkçası pek bu önemli değil. Pastelin altında gözüksün diye. Çok hafif hafif yapıyorum. Kamerada gözüküyor mu? Evet. Çok hafif gözüküyor şu şekilde. Göstereyim yine. Ahşap efekti. Bunun da bütün kıyılarını siz verebilirsiniz. İsteğe bağlı. Şimdi arkadaşlar ben kapıyı da yaptığıma göre şu kaldırım yok arkadaşlar. Ben bu evin dışını böyle ekran bulanıklaştı mı? Evet, şimdi düzelt. Taş kaplama şeklinde yapmak istiyorum. Ben biraz başlayayım, sonra tekrar göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben birazını kapladım. Kaplamaya da devam ediyorum. Bu şekilde ben taş ev yapacağım.
Şimdi devam edelim. Şu şekilde. Bunu yan çevirmeyeyim. Siz de görebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde yine peçetemle birlikte peçeteyi çekerseniz eliniz oraya yapışıyor ve boyası kayıyor arkadaşlar. Şu şekilde çizgiler çekerek bu şekilde küçük dikdörtgen şeklinde kıyı köşeleri filan, köşeleri yuvarlağımsı bir dokuda böyle çizerseniz çok hoş duracak. Arkadaşlar bu arası biraz göze batıyor gerçekten. Ara mesafesini küçük yaptığım için oranı, orası maalesef öyle oldu. Şimdi şöyle tek tek yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben kaplamasını full yapmayacağım videoda. Siz devam geri kalanını yaparsınız arkadaşlar. Ben şimdi arkadaşlar şu, ay kamera gitti. Arkadaşlar ben şu şekilde yapacağım. Şu camların önüne, şu iki camın önüne boş durmaması için çiçek saksıları yapacağım. Nasıl yapacağım sizlere de göstereyim. Yine cetvelimi alarak şu şekilde genişliğinin ne kadar olmasını istiyorsanız o size bağlı yine. Şu şekilde çizgi çekiyorsunuz. Bu kadar olmayacak tabii ki. Ben şimdi düzgün olsun diye yaptım. Bu kadar uzun. Şu şekilde. Şimdi cetvelimizi şu kısımdan, orası gözükmüyor galiba arkadaşlar. Şu odak noktasından şu şekilde bir çizgi atacağım. Ama şu şekilde atayım. Şu şekilde koyuyoruz ve şuradan herhangi bir şu şekilde yapayım. Çok kararsız kaldım. Şu şekilde bir çizgi çekiyoruz odak noktasına. Çizgimizi çektik arkadaşlar. Şu şekilde şurasını da düzeltelim. Görüyorsunuz şu arayı ve şuraya şu köşeleri üçgen olacak şekilde yapalım. Saksımızın içi gözükecek. Çünkü bu şekilde aynı çizgi şuradan çapraz olarak şuraya çekelim. Yine aynısını buradan da çekelim.
Evet, oldu. Şimdi saksımızın esas bölümü. Şu çizgilerimizi silelim ilk. Geriye kalan çizgilerimizi şu şekilde esas bölümü şimdi. Saksıyı oluşturmak için odak noktasından tutarak şöyle biraz daha kısaltalım. Şuraya odak noktasına doğru çizgi çekiyoruz. Evet. Şimdi bunu böyle ben düzelteyim. Yine şuradan da şu köşelerini biraz düzeltin arkadaşlar sizler de. Şu şekilde cam önüne doğru, saksı biraz aşağı doğru eğilmiş şöyle. Normalde hep öyle olur zaten. Şimdi aynı şeyde şöyle şurasına bunu çizgi çekiyoruz. Çünkü saksı olduğu burada belli olsun. Ve aynı şekilde buradan da yapıyorum. Bunu tabii ki düzelteceğiz arkadaşlar. Ben şimdi neyin ne olduğu belli olsun diye yaptım bunları. Ve buradan da bir çizgi çektik ve saksılarımız bu şekilde. Şimdi asıl saksıları oluşturalım. Arkadaşlar ben bunları biraz daha düzelteyim. Videomuzun süresi 20 dakika olmuş arkadaşlar. Evet, düzeltip geleyim. Evet arkadaşlar, ben saksılarımı da yaptım. Yine saksılarımız ahşap görünümlü şu şekilde. Zaten belli oluyor kamerada. Şimdi bu saksıların içine çiçek yapacağım ve videoyu bitireceğim. Ay, uzadığını hiç fark etmemiştim. Ve emoji. <laughs> Şimdi bunu açıyoruz çiçeklerimiz için. Yine ucunu peçetenin ucuyla çok az ama arkadaşlar. Çok sivri olduğu için kömür gibi oluyor o zaman. Bak peçete bile yırtıyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi çiçeklerimizi çizeceğim. Benim aklımda bir çiçek türü var. Şu şekilde. Şöyle. Yaprakları falan benzetebilir miyim? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar.
Şöyle çiçekleri var. Arkadaşlar ben bunu da biraz düzeltip geleyim. Şu anda aklımda değil o çiçeğin türü. Bakıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiçeklerim böyle. Bunun şurada kırmızı çiçekleri var. İsmini bilsem söyleyeceğim arkadaşlar sizlere de. Neyse, şimdi nasıl çizdiğimi size de göstereyim. Şu şekilde yine peçetemizde şöyle küçük üçgen parçaları gibi şöyle şeyler çiziyoruz. Şöyle bakın, çok ucu sivri olmayan bir üçgen, bir sürü şöyle bir dalında. Şunu şöyle göstereyim arkadaşlar. Farklı bir kağıtta nasıl çizdiğimi. Şimdi deneme yaptığım bir kağıdım var burada. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde şöyle şunun gibi bir şeyler arkadaşlar. Ama bu pek olmadı burada. Nasıl göstersem bilmiyorum. Böyle çalı gibi arkadaşlar. Burada pek güzel gözükmedi. Ama burada çok hoş gözüküyor. Şimdi dediğim gibi öbürlerini de yapalım. Ve şu şekilde çiçekleri burada böyle gözükmüyor. Evet arkadaşlar, ben bu kadar çizdim. 22 dakika çok uzun oldu. Bu videonun devamını gün içerisinde tekrar yollayacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.